Türk Borçlar Kanunumuzun doksan üçüncü maddesi şu şekildedir. Borçların ifası, ifa zamanı, süreye bağlı borç, tatil günleri. Madde doksan üç, İfa zamanı veya sürenin son günü, kanunlarda tatil olarak kabul edilen bir güne rastlarsa, kendiliğinden bu günü izleyen ve tatil olmayan ilk güne geçer. Aksine anlaşma geçerlidir. Gerekçe. Türk Borçlar Kanunu'nun doksan üçüncü maddesinin gerekçesi şu şekildedir. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun yetmiş yedinci maddesini karşılamaktadır. Tasarının iki fıkradan oluşan doksan ikinci maddesinde, tatil günlerinin ifaya etkisi düzenlenmektedir. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun yetmiş yedinci maddesinin kenar başlığında kullanılan üçüncü Pazar ve tatil günleri şeklindeki ibare, tasarıda üçüncü tatil günleri şeklinde değiştirilmiştir. Metninde yapılan arılaştırma dışında, maddede sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'na göre bir hüküm değişikliği yoktur.